Yapıyorum açılışı.
Yap bakalım.
Herkese kocaman merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mutfak masasını boyuyoruz. Heyecanlı mısın?
Ya yapacağız ya atacağız.
Aynen, bu masaya çok güzel olacak. Yani beyaza boyayacağız ya da mahvolacak.
Hayırlısı artık.
Hayırlısı artık. Biz şimdi halılarımızı kaldırdık. Daha doğrusu halımızı kaldırdık. Onu yere mi sereceksin aşko?
Hı hı.
Tamam. Aynen, bu sen bayağı almışsın malzemeleri. Şu boyadan önce kullanacağımız astar.
Boya. Aha. Boya.
Bu da akrilik boyamız, su bazlı. Bu sonra kullanacağımız zımpara mı?
Da astardan önce atacağımız zımpara.
Bu da zımpara.
Bir de fırçalarımız. Yedek rulo.
Sen bunları kime sorup aldın? <laughs> Şimdi o zaman çok fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Belki babam gelebilir. E, çünkü bize boya için kap lazım ama bende hiç öyle eski bir kap yok. E, o yüzden şu beş litrelik su şişelerinden kesip getirecek bize.
Ay.
Gençler çok heyecanlıyım. Başlıyoruz. İnşaata başlıyor gibiyiz. Şuraya bak.
Döneceğiz.
Dönecek miyiz?
Düz yap masayı.
Ha, böyle.
Naylonu katlamadan.
Yere muşambamızı serdik. Tamamdır.
Ya çocuklar siz niye, vallahi ben size söylüyorum bak yanlış yapıyorsunuz.
<laughs>
Hanımefendi istedi. Yapacak bir şey yok.
Tutmayacak bunun boyası.
Niye tutmasın?
Yok yok, boyalar sağlam tutar da.
Masandan ne olacaksın?
Zımpara?
O boyayı mı söküyor şu an?
Ya boyayı şey yapıyor.
Çiziyor.
Astarı tutunaklı hale getiriyor.
He.
Şu anda zımparalamaya başladık.
Bastır biraz Betüş.
Ya o değil de bu masayı mermer desenli yapan vardı ya, videosunu izledim. Onun ayrı bir boyası varmış.
Güzel. Onlar o adam.
Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing.
Ee,
Görmüş olduğunuz gibi nasıl uğraşıyorlar. Bak kaç kişi bir masayla. Canımız o kadar sıkılmış yani, siz düşünün. Evet, masamızı zımparaladık. Zımparalama işlemi bitti. <laughs> Babam şimdi masayı siliyor.
beni niye görsel e, alıyorsun? Hı?
Baba can sıkıntısı işte, bak vakit geçiyor, gördün mü? Evet, Tunca Bey de astarını hazırlıyor. Ee, Şöyle bir biz pet şişe kullandık.
Hazır. Ya bunlar yeni tip boya. Eski tip değil hani. Yok sulandırma ha?
Ya direkt bu şekilde süreceğiz.
Yok sulandırma mulandırma hiçbir şey yok bunlarda. Yarım kapak.
Şimdi zımpara işleminden sonra e, astarını süreceğiz. Ondan sonra da boyaya mı geçeceğiz?
Sonra kuruduktan sonra iki saat sonra boyasını yapacağız.
Yani iki saat sonra.
Hı hı. Bu da kadife ruloyla.
Tamamdır. Vay, burasına bak, kadife almış.
Evet.
Adam kaliteli çalışıyor.
İz bırakmayan bir tek bu var.
Hmm. Tunca Bey, heyecanlı mısınız?
Ama ince sürmen lazım Tunca.
Aşırı. Ne bu?
Yani çok kalın yapmaman lazım.
Zaten dağıtacağız.
Zor kurur.
Hmm. İnanamıyorum.
Gitti bu senin masa gitti gitti.
Deme öyle baba. <laughs> Çok güzel oldu. Çok mükemmel oldu.
Adam dedi ki yönünü hiç değiştirme.
Ama bu astar daha, boya değil.
Bu astar, boya değil bu. Bu siyahı kapatacak işte.
Hmm.
Gonna sing down under the water, underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing.
Size bir şey diyeyim mi? Gerçekten masa çok güzel olacak. Ya çünkü astar kapattı yani.
İnşallah.
Şu ayakları kaldı. Ee, ama astar mükemmel kapattı masayı. Bunun üstüne boyayı vur, vurunca iş bitmiş olacak. Bitince daha güzel olacak. Masanın şu anda sadece bir ayağı kaldı astarını e, sürmemiz için. Astarı bitti mi?
Boyayı sürmemiz için.
Hayır, astar için bir ayak kaldı orada.
E, aynen. Bir tane ayak kaldı.
Bir ayak kaldı.
Aha.
Ondan sonra da iki saat bekleyeceğiz değil mi?
Evet, kurusun diye.
Şimdi bundan sonra iki saat bekleyeceğiz astarının kuruması için. Ondan sonra da üstüne artık boya işlemine geçeceğiz. En heyecanlı yere.
İnşallah.
E, bu arada sandalyeleri de kaplatmayı düşünüyorum. Griye. Yani şu duvardaki şu yaprakların renginde. Sizi boyayayım mı? Şöyle. <laughs> Süreyim mi aşko? Bak bak bak.
Hı hı.
Bembeyaz oluyormuş burası. Sonra beni göremezsiniz ha. Ha.
Ben artık dışarı çıkmak istiyorum. Ben artık dışarı çıkmak.
Ağlayacağım. Beni salla. Deliyim ben, deli. <laughs> Çık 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 çık. Tamam işte böyle iki saat bekleyeceğiz gençler. İki saat boyunca burada böyle bekleyeceğiz. Nöbet tutacağız.
Siz de bekleyeceksiniz bizde.
Ha?
Onlar da bekleyecek şimdi bizde.
Siz de bekleyeceksiniz bizimle birlikte, aynen.
Bir tanem sener.
Diye kuşanacağım.
Ay, ay kafa ya, ay bu nasıl kokuyor?
Hayırdır?
Belki de bunu yakın tuttuğum için böyle oluyorum.
Olabilir.
Aşkım. <laughs> Değil mi size?
Kullan.
Aynen, bildiğiniz şu kadarını kullanmışız bir masa için. Ki hani bu masa gerçekten çok küçük bir masa da değil yani.
Gel.
Ortası açılıyor.
Tut bunu böyle.
Ne yapacaksın? Yani düşünün, şu astarla ev boyanır. <laughs> Tunca şu gülün yanındaki şu otu alacak.
Yabani bir tane mi?
O yabani otmuş. Yani gülün beslenmesini engelliyormuş.
Aynen öyle. Hah, sana yabani ot işte. Yani.
Bakar mısın ya? Buna nasıl bakacağız?
Buna bakamayacağız yavrum ya.
Ya bu iyice kurudu.
Ama onun şeyi o. Sen söyle.
Çok kurudu bu.
C- ama cinsi o onun.
Ama bunu hiç sulamadık ki doğru dürüst.
Ama cinsi o onun.
Dün balkon topraktan öyle bir kirlenmiş ki artık bir de çamur olmuş yerler.
Benim paçalarıma bak.
Şimdi Tuncacığım sağ olsun iki dakikada hallediyor. Çünkü zaten masanın kurumasını bekliyoruz. Yapacak başka bir işimiz yok. Ne yapıyorsun şimdi sen?
Şurayı deneyeceğiz bakalım şimdi. Şu beyazı gördün mü?
Beze tiner sürdü. Gördüm.
Hı.
Sence çıkaracak mı?
Çıkarsa sentetik bu, çıkarması lazım.
Ya camlarda çok boya var. Ee, o yüzden ne yazık ki şey olmuyor. Ya şu Pimapen'deki boyalar var ya, gerçekten çok sinir bozucu. İnşaat artığı falan temizleyici diyor işte. Bunu hiç denemedik biz daha önce.
Ya sanmıyorum bunların bir şeye yarayacağını da.
Valla aldık ama hiç kullanmadık. Ben kullandığımı hiç hatırlamıyorum. Neyle deneyeceğim?
Şurada.
Ha, bu boyada. Ya biz şunları çıkarmak için çok uğraştık ama çıkmıyor ne yazık. Yani sizin bir fikriniz varsa eğer, çıkartabildiyseniz bize de önerirseniz çok sevinirim. Hiçbir işe yaramıyor. Bildiğiniz üç dört dakika beklettik yani o kadar.
Çöp.
Şu görmüş olduğunuz hiçbir işe yaramıyor.
Para
Evet. En heyecanlı kısma geldik. Boyamızı hazırlıyoruz. Ta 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 tam.
Uygulamaya hazır. Karıştırınız. Tamam.
O boyanın bir kodu var mı aşko?
Havasız tabanca ile ürünüz. Tamam. Var yavrum. Burada.
Nerede kodu? Size kodunu göstereyim. sıfır bir.
Hı hı.
Hmm, beyaz sıfır bir su bazlı. Size şu şekilde kodunu da göstereyim. İsterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz.
Katlar arası dört altı saat. İlk katı sürdükten sonra dört saat bekleyeceğiz.
Hadi bakalım. Ay, çok merak ediyorum nasıl olacak. Bu boyayı sürdükten sonra dört saat bekleteceğiz değil mi masayı?
Evet ya.
Hadi bakalım.
I'm gonna sing down under the water. Underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world. I'm gonna sing down under the water. Underwater world.
Henüz şu yanlarına e, boya sürmedi Tunca. Şimdi oraya da sürecek. Bir de ayaklarına da sürecek. Şu anda bu üstünün birinci katını attık. Bu daha birinci katı. E, bu şimdi dört saat bir kuruyacak. Tabii yanlarını da boyayacağız şimdi. dört saat kuruduktan sonra tekrar bir boya daha süreceğiz. Tabii şu üzerindeki bu pütürlükleri gidecek ikinci kattan sonra. Ee, bakalım. Ya eğer gitmezse zaten üçüncü katı boyayacağız değil mi aşko?
Gider gider merak etme.
Ama gidecek yani ikinci kattan sonra. Çünkü boya iyi tuttu yani şu anda. Şu rafa da e, şu yapay çiçeklerimi koydum ama en üstteki gerçek. Onu bana Ezgim almıştı. E, buraya da lalelerimi koydum masanın üstüne. E, buraya da böyle gerçek bir şeyler alacağız artık. Bakacağım, belki kaktüs falan alabilirim. Ya da bilmiyorum, belki rafı komple de söküp kaldırabilirim buradan. Ben geldim.
Hoş geldin.
<laughs>
Selamünaleyküm. Burası mı boyanacak?
Hı hı.
Biz alıştık. Nereye boyayalım?
Buram boyanıyor.
Ay hiçbir yeri boyamayın. Ben halılarımı bile sermişim. <laughs>
<laughs> Annem kendine koku makinesi almış.
Betüş al.
Hem de ışıklısından almış. Bunun ışığı nereden yanıyor?
Bakalım gösterelim. Çok güzel.
Bak bak. Bir şey diyeyim mi?
Disko disko.
Bunun içine ne koku koydun sen? Çok güzel kokuyor.
Vay.
Bak ya.
Diskoyası.
<laughs> Kendine ışıklı almış. Çok iyi.
Yalnız fena ha, hakikaten çok iyi.
Evet. Kendi kokusundan mı aldın?
Hı hı.
Anne ben bu kokusuna hiç denk gelmedim. Hepsini kullandım ama çok ağır kokuyor kendi kokuları.
Özel İtalya'dan getirdik
Bu.
Özel getirmiş.
Betül'cüm biz
Aldım bunu ayrı.
He, bu değil işte, bu yeni çıkmış. Ben bunu bilmiyorum. Evde çalışıyor, buraya geliyor, çalışıyor, işe gidiyor, çalışıyor. <laughs>
Evet.
Kavun kesiyor bu sefer de. Ellerine sağlık Tunca Şef.
Afiyet olsun canım.
Saç renk, saçların ne kadar mükemmel olmuş.
Çok koyu.
Saçlarını boyamış.
Seninkine göre koyu oldu.
Ama benim de ilk boyadığımızda koyu olmuştu. Açılacak. O daha ikinci, üç, üçüncü yıkamadan sonra. Sen ne yaptın gene? Anne hani sondu?
Kanala bekliyorlar beni, kanal açacağım.
Anneme şu an
Bak ya, açacağız
Hayran.
destek vereceğim sana.
aynen.
Hayranlarım çoğaldı.
Anneme de bir kanal açacağız. Tarif kanalı olacak. Şuraya bak. Annem her kan- her e, vlogunda diyecek ki bugün son.
Bugün son tarif.
<laughs> Son. Ama hep devam edecek. Dehşet gözüküyor.
Dehşet oldu ama.
Hii, of of. Baklavalar nerede baklavalar? Bana onun haberini ver.
Salonda.
Neredeler?
Ama şerbetlenmedi.
Şerbetlemedin mi daha? Annem nerede? Son iftarı yaptık. Hemen mutfağı toparlayalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Sing and I'm gonna sing underwater world.
Evet, ben hemen baklavaların yanına geldim. Tabii daha annem şerbetini dökmemiş ama çok güzel durmuyor mu? Evet, evimize geldik tatlım. Şu an saatlerimiz kaç? on bir mi? Evet, saatlerimiz tam olarak yirmi üç kırk dokuz. Fotoğrafımızın güzelliğine bakar mısın? Gitti. Şimdi ikinci katı boyayacağız.
İnşallah.
Öyle canımız sıkılıyor işte, ne yapalım bu saatten sonra? Bunları yapıyoruz. İkinci katını atmaya başlıyoruz. Ama üçüncü katı atarsak daha sağlam olur diye düşünüyorum. Evet, masamızın ikinci katı bitti. Şöyle size göstereyim. O kadar güzel tuttu ki boya ama e, yarın da üçüncü katını boyayacağız ve o zaman artık bitmiş olacak. Biz gene sağlam olsun diye üçüncü katı atacağız.
İşte kuruduktan sonra daha güzel olacak. Eminim yani.
İşte kuruduktan sonra bakalım nasıl olacak. Vallahi ellerine sağlık ya.
Ben bir ellerimi yıkayayım.
Nasıl uğraştı ya? Nasıl uğraştı?
Kızım uğraşacağız tabii, bizim evimiz, bizim malımız.
Ya.
I'm gonna sing down under the water, underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing underwater world. I'm gonna sing down under the water, underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing underwater world. I'm gonna sing down under the water, underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing.
Ben Jessie.
Ben James. Roket takımı.
Herkese tekrardan merhabalar.
Merhabalar.
Bugün bayramın birinci günü. Biz sabah kalktık, kahvaltımızı ettik. Masamızın üçüncü katını tekrar Tunca üstünden geçti. Şöyle bir boyadı ve masa bitti. Son halini size göstereceğim. Ama ilk önce
Herkese iyi bayramlar diliyoruz arkadaşlar.
evet, hepinizin bayramı mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin de ellerinden öpüyorum. Şimdi biz annemlere geçeceğiz yan tarafa. Tabii geçmeden önce hemen dedim vlogumun devamını da getireyim burada.
Şu an yapacak bir şey yok. Yan tarafa gidiyoruz.
Evet.
Bayramlaşmaya.
Biz komşumuza gidiyoruz. O zaman birazdan görüşürüz.
Görüşürüz.
Beni çek. Bak ben yine önlüklerini.
Tatlım. Tat gene önlüklü.
<laughs>
<laughs> Bayram mübarek olsun şekerim.
Sizin de herkesin bayramı mübarek olsun.
Evet.
Rabbim diğer bayramları da görmeyi nasip etsin herkese.
Amin inşallah. Anne İban göndereyim mi sana?
Kaç para istiyorsun? Duruma göre.
<laughs>
Ha, nakit veririm ben sana yanımda.
Be Betül'cüm hoş geldin.
Ne kadar çok karanlık çıkıyoruz ya. Heh. İkizim. Babacım iyi bayramlar babacım.
İyi bayramlar kızım, iyi bayramlar.
İyi bayramlar babacım.
İyi bayramlar.
Ekstra piliniz bittiyse pili de var.
Babacım bayram mübarek olsun.
Hanım, şu diğer bozuklukları getir. Onu öbür fincan da var.
Betül bayramlaştın ya artık. Yedi kere bayramlaştın.
Evet ben öyleyim.
E yeter ya.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
İyi bayramlar dedin elli defa.
<laughs> Bunu senin düşünmen lazım.
Ne istiyorsun?
<laughs>
Hayatım bir çeyrek Cumhuriyet Reşat.
Of of
Getirsen.
Oo.
of of.
Babam bonkör bugün.
Bak hemen.
İşte kızlar niye babacı oluyor bu yüzden. <laughs> Canım babam ya.
E, damat deyip geçmeyelim, boş geçmeyelim.
<laughs> Damat deyip boş geçmeyelim. Biz tekrardan evimize geldik. Ben eşofmanlarımı giyindim. Tunca da üstünü değişti. Çünkü hava çok serin ve elbiseyle rahat edemedim zaten. Ee, o yüzden şimdi tekrardan annemlere geçeceğiz yan tarafa ama aklımız masadaydı. Masamız görmüş olduğunuz gibi kurumuş. Ve e, şimdi de buraya bu halımı serdim. Siyah beyaz.
Bakalım.
Sandalyelerimiz siyah şu anda güzel oldu aslında. Griye kaplattırmak istiyorum biliyorsunuz şu duvardaki yaprakların renginde. Ama bence çok güzel durdu.
Kesinlikle.
Ya güzel oldu.
Bir daha ne olsun ya.
Kesinlikle çok güzel oldu. Ya beyaza her şey yakışıyor ya. Çok şık oldu gerçekten masa ve limon ağacı burada birazcık şey durdu.
Bence güzel durdu.
Güzel mi durdu?
Bence güzel durdu.
Şöyle koyalım, şuraya koyalım. Hı.
Ortada kalsın. Masanın üstüne falan.
Burada mı?
Evet.
Tamam. Peki. Ve biz sanırım bunu Başardık.
Evet, başardık. Vallahi başardık.
Daha doğrusu
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Alkışa gerek yok.
ya Tuncacığım başardı bunu gerçekten.
Çok mersi.
Çünkü o yaptı. Ben sadece zımparaladım ilk zaman. Çok teşekkür ederim emeğin için.
Ama sen ekip ekip çalışması. Hep yanımdaydın ama yaparken.
Ya vallahi çok teşekkür ederim aşko ya.
Rica ederim. Ben de.
Ay çok mutlu oldum. Masa sonunda oldu. Ya biz olmayacak sanıyorduk ama e, oldu yani, yaptık çok şükür.
Vallahi olmayacak sanıyordum ben.
Ve görmüş olduğunuz gibi.
Kendim yaptığım halde olmayacak sanıyordum.
Şimdi masa beyaz ya, ben burayı sürekli değiştiririm. Yani ne bileyim başka çiçekler koyarım, bu meyve tabağını kaldırırım. İşte şunu kaldırırım.
Dur şunlara bir şey yapayım ben.
Sürekli değiştiririm artık. Çünkü beyaza her şey uyuyor. Duvarı açtı direkt ya. Halı da uyumlu oldu. Oldu değil mi aşkım bu halı buraya?
Kesinlikle.
Aynen.
Ben beğendim.
Yaşasın gençler. Şimdi şöyle bir şey, tabii ki dikkatli kullanacağız bu masayı. Çünkü süpürdüğüm zaman da artık çarpmamam gerekiyor.
Daha boyası çok taze.
Evet, boyası şu an çok taze. Ya tabii ki ilerleyen zamanda da hani çok dikkatli kullanmam lazım. Ama üstüne rötuş yapmak için beyaz boyamız hala kaldı. O boyalarla gerçekten kırk elli tane masa boyanır yani. O kadar çok arttı.
Ev boyanır ya.
Evet.
I'm gonna sing and I'm gonna sing underwater world. I'm gonna sing down under the water. Underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing underwater world. I'm gonna sing down under the water. Underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing.
Oh be, vallahi kendime geldim ya. Yok bize göre değil. Elbise melbise giyeyim. <laughs> Ya daha doğrusu bahçede oturuyoruz bazen.
Ben böyle iyiyim.
Bir de masa tenisi falan oynuyoruz. O yüzden rahat edemiyorum elbiseyle. Şimdi de masamızı hallettik. Öyle çay içmeye geldik annemlere. Buradayız yani. Ya benim, benim bebişim burada bekliyor. Kuzum ne oldu? Bak şimdi tamam açıyorum gel. Ama dışarı içeri girmek yok aynen. Bak şimdi biz eve gidiyoruz tamam mı? Yarın görüşürüz.
Sakın gelme.
Gelecek mi? Sen burada bekle, biz yarın geleceğiz. Tamam mı? Evet, artık vlogumu burada sonlandırıyorum. Ee, buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Tekrardan hepinizin bayramı mübarek olsun. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.